Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, bugün Euro Truck Simulator yerine e, American Truck Simulator'a yöneldim. E, biliyorsunuz hep Euro Truck Simulator çekiyoruz. Multiplayer'de Euro Truck oynuyoruz. E, biraz A T S'nin pabucu dama atıldı. S C S'nin pi-, planları da biraz, e, suya düştüğünü düşünüyorum bu konuda. Ekranda Volvo mevcut. E, size Euro Truck Simulator gibi gelebilir ama bu bir mod. E T S'den alınmış bir mod. A T S'ye uyarlanmış. Ben de uzun bur-, burunlu tırları sevmediğim için, e, Volvo'yu sürmek istedim. E, aynı şekilde almışlar abi. Buraya çakmışlar bunu direkt. Ben de biraz böyle şekilli şüküllü jantları falan ayarladım. E, bu şekilde takılmak istedim. Haritayı da sizlere göstereyim. E, şöyle büyük harita mevcut. Hayvan gibi bir harita açıkçası. Şimdi nerelerine gideriz bilmiyorum da şöyle biraz turlarız abi gidebildiğimiz yerlere kadar. Ee, bu haritanın adı Viva Mexico diye geçiyor. Yani bir Meksika haritası arkadaşlar. Böyle res-, resimlerine baktım sadece. Hoş, güzel. Ee, ne bileyim değişik bir yolları var böyle. Fena değil abi harita. Ben de biraz şey yapmak istedim açıkçası, böyle biraz takılmak istedim. Şimdi biraz kasıyor abi. Şu kasmanın sebebi de şu galiba. Şunu biraz ölçekleme yüz elliye çekeyim de. Ops. Hı. Ekran gitti geldi, tamam. Heh. Şimdi videoyu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Fazla sizi sıkmak istemiyorum. Ee, yolumuz ne kadarmış bakalım. iki yüz seksen dört kilometrelik şöyle bir yolumuz mevcut arkadaşlar. Tek yönlü yoldan gidiyoruz galiba. Bakayım nereye gidiyoruz. Şöyle, he, şöyle otobandan bir yerden gidiyoruz işte abi. San Felipe'ye gidiyoruz. Aldık yükümüzü. Ne taşıyormuşuz? Makine aksamı taşıyormuşuz. Şuradan şöyle çıkalım abi. Vallahi bu Volvo modunu indirdim. Ya takılıyorum. Fena değil. Single player'ın ee, aa, ne yapmışlar la böyle? Bak ne güzel yapmışlar. Ana moda bak. Helal olsun vallahi güzel. Yani güzel bir ayrıntı. Yağmur sıklığını kapattım ama biraz böyle yağmur yağıyor abi ya. Şöyle. Abi bilmiyorum uzun burunlu tırları siz seviyor musunuz ama ben ya bir türlü sevemedim şu Amerikan tırlarını be.
Vallahi sevemedim arkadaşlar. O yüzden böyle Volvo candır ya. Buldum hemen, baktım ulan var mıdır acaba dedim. A T S için e, böyle modlar falan. Bir baktım ha Volvo modu. Hiç aramadım, başka Scania falan aramadım. İlla ki vardır yani. E T S'den alıp A T S'ye koymuşlardır diye düşündüm. Baktım Volvo modu hemen var. İndirdim. Ee, bir de harita bulayım dedim. Bari onda takılayım. Biraz da oyunu oynamış olurum dedim. Haritayı da buldum arkadaşlar. Meksika haritası. Size modun linklerini videonun açıklama kısmında vermiş olacağım. Oradan linkleri tıklayarak e, modu indirebilirsiniz. Modun kurması da çok basit. Onu da hemen sizlere söyleyeyim. E, belgelerime giriyorsunuz. Belgelerimde American Truck Simulator yazan klasöre giriyorsunuz. Multiplayer yazan klasöre değil. Şaşırmayın. American Truck Simulator klasörüne giriyorsunuz. İçinde mods diye bir klasör var. E, o klasörün içerisine nokta S C S uzantılı dosyaları atıyorsunuz. E, bunun haricinde indirdiğiniz başka modlar vardır. Uzantıları nokta zip'tir. Rar değil bakın. Nokta rar değil, nokta zip oluyor bazıları. Zip dosyası oluyor. Onları direkt e, çıkartmadan şey halinde atıyorsunuz, işte zip halinde atıyorsunuz. Of, yola bakar mısın abi, bu nedir ya? Şunun güzelliğine bak lan. Sevdim. Vallahi sevdim. Rampa mampa. Şekil ya pampa. Vallahi şekil, billahi şekil. Üf. Şimdi burada polisler polisler ceza kesiyor mu? Ha, polis falan var burada bak. Şöyle güzel bir yol mevcut arkadaşlar. Vallahi. Kurallara uyalım mı yoksa böyle basalım mı abi? Nasıl sürelim şimdi? Ben karar veremedim. Aslında sağdan soldan böyle fırlamak isterim. Çünkü sevmiyorum abi. Yapay zekanın salaklıklarını sevmiyorum. Bu şehrin içinden mi geçiriyor bize aynı? Kısa bir yol. Yani uzun bir e, yol seçmedim sizlere. Yani şöyle bir American Truck Simulator'ı sizlere hatırlatmak istedim arkadaşlar. Kısa videolar çekebiliriz artık. E, o biraz da yolun durumuna bağlı ama harita bizi kesecek gibi güzel bir haritaya benziyor. O yüzden e, sıkılmadan izleyeceğinizi, destek vereceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Şu trafik cezalarını falan ayarlardan kapattım ben, hiç gereği yok. Ee, bir de şunu sorayım size. Şu neymiş abi, ben şunu merak ettim. Şurada bir tercih edilen iş mesafesi diyor. Bunu en sağa çektiğimizde uzun işleri mi veriyor sadece bize? Ya, yoksa sadece bu mesafesini mi arttırıyor mesela? Kısa işler de çıkıyor, uzun işler de çıkıyor herhalde o zaman. Yani bunun amacı o herhalde diye düşünüyorum. Uykusuz. Trafik cezalarını açalım abi.
Tamam, onun haricinde güzel. Bu şekilde kalsın. İşte devam etmiyorlar. Ya bunu bekleyemem abi ben. Şimdi burada cezayı göze aldım. Yani ben bunu aldım, göze aldım yani. Ben burada bunu bekleyemem. Adam uyuşukluk ediyor, geçmiyor yani. Böyle bir şey yok. Şöyle şeridimize geçelim. Hop. Şöyle yine sola geçiriyor bizi. Geçelim abi. Sola geçelim, sağa geçelim. Haritanın şeylerine pek dikkat etmemişler ya. Şöyle etrafının görselliğine falan. Dağın böyle ucundaki şeyler gözüküyor. Kesik yerler falan gözüküyor. Bakın kenarları menarları gözüküyor. Ama yollar aşırı güzel abi. Ben yollara bayıldım. Onu sizlere söylemek istiyorum. Bakın. Yani şu virajların güzelliğine bakın. Ya abi benim anlamadığım S C S'nin bunları yapması çok mu zor ya? Allah aşkına bütün işler modlara kalıyor ya. Böyle bir şey mi olur ya? Yani o kadar simülasyon oyunu yapıyorsun. Her şeyi modcular yapıyor abi. Yani American Truck Simulator diye bize E T S'nin kopyalı, e, kopyalanmış halini yapıştırıyorsun. Fiyatını da basıyorsun abi. Ee, yani harita minnacık. Zaten biliyorsunuz A T S'nin minnacık haritası var abi. Yani bir anlamı yok. Bakın şu yolların altları falan gözüküyor şöyle. Bazı yerlerden. Ee, dağın işte kenarları menarları. Allah. Ama onlara fazla takılmayın abi. Siz yolların şeyine bakın, zorluk seviyesine bakın, rampasına bakın, ne bileyim. Yardırırsınız, virajlarına bakın, eğimine bakın, şekline bakın yani. Farklı farklı virajlar mevcut. Yani şeylere pek takılmayın şöyle etrafa etrafa. Bakın yine atmosfer güzel. Yani döşemişler şeyleri, şu yeşillikleri, atmosferi vermişler ama şu Amerika'da sollama olayı yok mu ya? Bu çizgi niye hep düz abi? Düz çizgide de geçebiliyor muyuz acaba? O olayı ben bilmiyorum. Bilen var mı acaba? Düz çizgide şimdi Amerika'daki olay ne? Mesela kırmızıda sağa dönüşler serbest. Yani yol temizse. Kırmızıda dönebiliyorsun ama şimdi bu çizgi hep böyle. E, yol dümdüz, çizgi yine böyle. Yani acaba yol düzse solla anlamına gelen bir olay mı var benim bilmediğim? Bilen varsa yazarsa onu da sevinirim. Şöyle geçelim bakalım. Yani herhalde bu yollarda sollama hiç yok galiba. O da olabilir. Yani böyle bir mantık. Ama saçma abi. Amerika'da böyle çok çöllerde dümdüz yollar mevcut yani. Ya bilemedim şimdi, biraz bu konuda uzağım.
O yüzden yani ne söylesem şu an yalan olur. Sizden gelecek cevapları bekleyeceğiz. San Fe-, Felipe on beş kilometre Meksika haritası. American Truck Simulator'ı ben multiplayer oynamıyorum arkadaşlar. Bir tadı yok çünkü multiplayer'da. Uzun burunlu tır da sevmediğim için böyle, ee, ne bileyim uzak kaldım. Biliyorsunuz en uzun burunlu tır geldi A T S'ye. Onun bile tanıtım videosunu çekmedim çünkü sevmiyorum abi ben uzun burunlu tır falan. Bu da bizde aynı yükü taşıyor ha. Bakalım bu oyunda güzel başka modlar bulursam onları da denerim. Ya değişik böyle modlar falan vardır bilmediğim. Denerim. Şöyle buradan. Vallahi bütün şeridi kullandım abi. Sağa geçtim, bir sola geçtim falan. Değişik şeyler yaptım. Şöyle sinyalimizi ver. Bunların sinyalleri de kırmızı yanıyor ya, fark ettiyseniz sarı değil. Yani o olayı bilen var mı peki? Sarı da yanmıyor herhalde la. Direkt kırmızı. Ne oluyor lan? Dur daha bir kişi geçti. Allah belanı versin. Bak bak benzinliğe bak. Daracık benzinlik koymuşlar. Ha, ha bura ne la böyle aşağısı? Oğlum bu benzinliğe niye girdi, niye çıkıyor şimdi? Allah'ım yarabbim. Yapay zeka ne kadar gerizekalısın ya. İşte şöyle gördüğünüz gibi denizin altı falan gözüküyor şu sahilin içinden. Ya onlara takılmayacaksınız zaten. Söylediğim gibi haritanın keyfini çıkartacaksınız arkadaşlar. O kadar şey olur, adamlar hayvan gibi map yapmış yani sonuçta. Şimdi bakalım burada nereye koyuyoruz? İçeri mi koyacağım? Nereye koyacağım abi ben bunu ya? Bakayım. Sol. Tamam. Şuradan gidiş var mı? Şuradan. Bir bakalım ya neler var. Nasıl bir şey yapmışlar. Onu merak ettim etrafı. Böyle bir şey. Şöyle dönüyoruz. Nereye geldim? Ben şuraya mı sokacağım abi şu ananı? Ne oluyor lan? He, şeye çarptı tırın altı. Çıkmayacak herhalde. Ha, şuraya çarptı. İşte şuraya bakın. Yani böyle hatalar olabilir. Zaten bunlar şeyde kalıyor. Böyle, e, içerilerde kalıyor. Yolda falan böyle hatalar denk gelir mi? Gelir açıkçası ama ne kadar gelir? Ben bunu nereye park edeceğim? Onu çözemedim abi. Park edecek yeri göstermiyor bu bana.
Ben bunu buraya sokuyorum galiba. Aynen abi, bunu buraya sokuyoruz. Yani harita oraya gösteriyor ama. Ha ben abi tamam tamam. Tamam, kafa gitti ya benim. Tamam şimdi çözdüm abi. Benim kafa gitti abi, oynamayalı var ya, unutmuşum ya. Üzgünüm, acelem var. Yok abi biz bunu park ederiz. Nereye teslim edeyim? Güvenli. Şimdi burada ne oluyor? Ha, bu kırk, en zorlusunu seçelim, tamam. Tamam abi unutmuşum ya. A T S'deki sistemi unutmuşum. Çünkü uzun süredir oynamıyorum şu. Dışarıdan döneyim ben, içeriden dönemeyeceğim. Şöyle çıkalım abi şuralara. Hmm. İşte unut, oynamıyor oynamıyor unutuyor insan. Hı, buraya park ediyormuşuz. Buraya verdi bize. Park etme ayarını da kendimiz yapıyoruz. Böyle park edelim. Tamam abi, içeriden park edelim. Ya ben multiplayer'da acele ediyorum hep. Şöyle açıyorum abi, üçe basıyorum. Şöyle yanaşıyorum da burada içeriden park edelim de aynayı da ayarlamadım ben şimdi aynaları. Göremiyorum da. Unutmuşuz bir de. Uzak geliyor, anladın mı? Bak bu aynayı biraz dışarı alsaydım iyi olacaktı ama yapacağız abi şeyler. Dur. Dur yavrum dur. Dur. Dur çıkma. Dur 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 dur. Heh. Ha, güzel lan, tamam. Arka taraf çıktı sandım abi. İki renk ya bu şimdi. Karışıyor. Tamam. Kabul eder misin aslanım? Eyvallah koçum benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, yükümüzü yanaştırdık. Biraz yamuk oldu ama idare edin artık. E, American Truck Simulator'da biraz bu şekilde devam edelim mi arkadaşlar videolara? Ne dersiniz? E T S'nin yanında ekstra olarak sizlere böyle videolar atmak isterim. E, her gün videoyu yetiştirmek E T S'den zor oluyor çünkü. Başka oyunlar, Farming Simulator falan. Yani iki üç oyun gitmeyi düşünüyorum. E T S, Farming, yani o da ekstra olarak şimdi A T S. Ya bu haritayı keşfettiğim için neden olmasın dedim. Ee, sizin düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar bu konuyla ilgili? Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ee, buradan sonra da devam ederiz. Yavaş yavaş bir şeyler yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar.